Merhaba arkadaşlar. Yavaş yavaş kalıtımın son testlerine yaklaşmak benim için çok üzücü oluyor. Çünkü gerçekten kalıtım konusu benim için çok özel, en sevdiğim bölümdür diyebilirim. Test 9'da karşınızdayız. Şimdi kahverengi gözlü, esmer tenli bir kişi heterozigot genotipte ise. Şimdi kahverengi göz, esmer ten E. O zaman heterozigotsa, esmerse kişinin genotipi budur. Doğru mu? Ama bize neyi soruyor? Kişinin genotipini anlamak için hangi genotipe sahip bireyle çaprazlamamız gerekiyor. Yani ne yapacağız arkadaşlar? Şu ikinci alelleri kontrol çaprazlaması yaparak bulmamızı istiyor. Ama aynı karakterlerin homozigot çekinikleriyle çaprazlayacaksınız. Ve bu bireyi ancak birinci bireyle çaprazlarsanız genotipini belirleme şansınız olur. Cevabınız Adana şıkkıdır. İkinci sorumuzda tek yumurta ikizleri için hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar bir sperm bir yumurtayla döllenir ve bir zigot oluşur. Ve artık bu bir bireydir. Bu zigot milyonlarca kez mitoz geçirerek bizim gibi çok hücreli bir canlıyı oluşturacak. Fakat anormal bir durum gelişebilir. İlk bölünmesinde normalde birbirine yapışık olması gereken iki blastomer dediğimiz hücrenin bir anda birbirlerinden ayrılarak bölünmelerine devam ettiğini görürüz. Ve böylece dünyaya genetik özellikleri aynı, aynı DNA'ya sahip iki birey oluşur. Ve biz bunlara tek yumurta ikizleri deriz. O zaman bu bireylerin cinsiyetleri, kan grupları kesinlikle aynı olacak. Bir spermin bir yumurtayı döllenmesi sonucu oluşacak. Dış görünüşleri benzeyecek fakat genlerin işleyişine özellikle çevrenin de etkisi olduğu için kısmen, yani %100 benzemeyecekler. İşte boyları biraz farklı olabilir, kiloları farklı olabilir, zeka seviyeleri farklı olabilir, görünüşleri bile az da olsa farklılık yaşatır. O yüzden cevabınız Edirne olur. Üçüncü sorumuzda bir üreme ana hücresi verilmiş ve burada diyor ki bu üreme ana hücresinin en az, yani crossing over'sız, en fazla crossing over'lı çeşitte gamet oluşturma durumu nedir diyor. Şimdi dikkat ederseniz 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2n eşittir 6 kromozomlu. Ve A, B, C, D genleri bağlı. E, F, G, H genleri bağlı. Pardon, bağlı değilmiş. Şurayı fark etmedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kromozom sayısını hemen artırıyorum 8'e.
E ve F bağlı, G ve H bağlı. Y de bağımsız. Biz ne yapıyorduk? Crossing over yaşamadığımızda özellikle bağlı genlerde en az bir kuralı uyguluyorduk. Yani bir tane heterozigot bulmanız bizim için bir olarak sayılıyordu. Dikkat ederseniz 1, 2, 3, 4 heterozigot olmasına rağmen biz burayı 1 kabul ediyoruz. Burada bir tane var, yine 1 kabul ediyoruz. Burada 2 tane var ama yine 1 kabul ediyoruz. Burada homozigot çekinik olduğu için kabul etmiyoruz. Dolayısıyla en az 2 üzeri n'den toplam 3 tane heterozigot olduğu için 2 üzeri 3'ten 8 çeşit gamet oluşturacak. Bursa, Denizli. Diğer şıkları elersiniz. Eğer en fazlayı bize sorarsa bu sefer de hepsini bağımsız düşüneceğiz. 1 heterozigot, 2 heterozigot, 3, 4, 5, 6, 7, başka yok. Dolayısıyla 2 üzeri n'de 2 üzeri 7'den kaç olur arkadaşlar? 32, 64, 128 tane birbirinden farklı gamet oluşturma olasılığı olur. O yüzden cevabımız Bursa şıkkıdır. Dördüncü sorumuzda kan gruplarından AB0, RH ve MN sistemi için hangisi yanlıştır deniliyor. Şimdi kan nakillerinde MN kan grubu dikkate alınmaz. Evet, biz bunu genelde laboratuvarda daha ayrıntılı incelemede kullanırız biyologlar olarak. A ve B kan grupları hem heterozigot hem de homozigot oluşabilir mi? Evet. AA ya da A0'da olduğu gibi. RH negatif kan gruplu kişilerde anti-D yani anti-RH antijeni bulunmaz. Bu da doğrudur. O yüzden negatiftir. Plazmasında hem A hem de B antijeni bulunan bireyler AB grubudur. Sıfır gruplarında antijen bulunmaz. Cevabınız Denizli'dir. Beşinci sorumuzda arkadaşlar iki aileye ait soy ağacı verilmiş ve hangisinin diyor akrabalık ilişkisi bulunmaz. O zaman uyanık olacaksınız arkadaşlar. Neden? Çünkü şu 5 numara dikkat ederseniz ikinci ailenin üyesi olmuş. 6 ile evlenmiş, 7, 8, 9, 10 otomatikman şu ailenin torunları olmuş. O zaman 1, 6 ile kesinlikle, bakın kesinlikle kan bağı akrabalığı yoktur. Neden? Şu 1 ve 2 numaralı bireyin 6 damadıdır. Bakın hemen bulduk. Dikkat ederseniz 3 4 ile, 8 9'da, 6 7 ile, 2 10 ile torun olmak kaydıyla akrabadır. Ama 1 ve 6 hani üst hısım akrabalığı denir ya, ikinci derece gibi, hani gelinler ve damatlar. O yüzden 1 ve 6 arasında böyle bir kaynana damat olayı vardır. 6. sorumuzda soy ağacında kan grupları açısından fenotipleri verilmiş. Buna göre diyor hangisi homozigot genotiplidir? Bu kan gruplarında biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Sıfırları kesinlikle kopya olarak kullanıyorduk. Dolayısıyla kopya olarak kullandığımızda şu A gruplu bireylerin oluşabilmesi için, bakın oluşabilmesi için ne olur? Bu A0 da olabilir, AA da olabilir. O zaman AA olursa A0 olur. 0 olabilir mi? Hayır. Şuraya baktığımda bu da A0'dır. Şu 0 grubuysa 2 numara A0, diğeri B0'dır. Şu A0, bu da B0 ise bunlar A0, bu da B0'dır. O zaman zaten arkadaşlar bu soruyu çözmenize bile gerek yok. Şunu söyleyeyim. Özellikle 4 numara 0 grubuysa kendi etkisini sadece homozigot durumda gösterir. Cevabınız Denizli'dir. 7. sorumuzda X kromozomu üzerinde taşınan baskın bir özelliğin kalıtımı ile ilgili olarak, bakın dikkat edin, baskın bir özellik, D harfini attım. Bu durum heterozigotta da homozigotta da dişi de etkisini gösterir. Yani dişi hastadır. Ama erkekte tek durumda, yani şu durumdayken hastalık gösterilir. Ona dikkat edin, doğrudur deniliyor. Kız çocuklarında özelliğin görülebilmesi için genin hem anne hem de babadan gelmesi şart değildir. Neden? Heterozigot durumda da kendi etkisini gösteriyor. Yani baba sağlam olabilir ya da babadan sağlamlık geni, anneden hastalık genini almış olabilir. O yüzden birinciyi alamazsınız. Özelliğin görüldüğü erkek çocuğuna gen kesinlikle kimden verilir arkadaşlar? Anneden verilir. Doğrudur. Homozigot baskın bir annenin bütün erkek çocuklarında bu özellik görülür mü? Evet. İsterse 100 tane erkek çocuğu olsun, hepsinde bu özellik görülür. O yüzden cevabımız Denizli şıkkıdır. 8. sorumuzda kan grubu AB olan bir anne ile kan grubu B olan bir babanın meydana getireceği çocuklarla ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi annemiz AB, baba BB de olabilir, B0 da olabilir. Eğer birinci durum olursa dünyaya gelen çocukların yarısı AB grubu, yarısı B grubu olur. Eğer ikinci durum olursa dünyaya gelen AB grubu olabilir, A0 olabilir, BB olabilir, B0 olabilir. Buna kesinlikle dikkat edin derim.
Peki plazmasında A antikoru bulunuyorsa bu kişi B grubudur. B grubu çocuk doğar mı? Evet, doğabilir. O yüzden Adana doğrudur. AB kan gruplu çocuklar doğabilir mi? Evet, doğabilir. Her iki durumda da doğar. Aynı kan gruplu çocuklar oluşabilir mi? Evet, oluşur arkadaşlar. Bu şans meselesidir. Yani illa biz bu %50 olasılıkla AB'dir ya da B dediğimizde her birine ayrı olasılık düşecek değil. Hepsi de A grubu ya da hepsi B grubu olabilir. Sıfır kan grubunda olabilir mi? Bu ailenin sıfır kan gruplu çocuğu olamaz. Oluyorsa evlatlıktır. O yüzden cevabınız Denizli'dir. Çocuklar farklı fenotipte olabilir mi? AB, A, B ya da demeyeyim, hepsinde bu durumlar oluşma ihtimali vardır. 9. sorumuzda X kromozomuna bağlı çekinik taşınan bir hastalık görülmüş. Şimdi bir bakalım. X kromozomunda R'ye alışık olduğum için hemen onu yapıyorum arkadaşlar otomatikman. Babamız da hasta, annemiz ne olur? Hastalığı göstermiyorsa büyük bir ihtimal taşıyıcıdır. Çünkü kız çocukları da hasta. İkinci sağdaki aileye bakarsak bu da hasta. Babamız hasta ve bu bireyin taşıyıcı olduğunu yine yazarız. Şuraya baktığımızda hasta erkek çocuğu bu geni annesinden almıştır. Anne taşıyıcıdır, baba sağlamdır. Ve bu kız çocuğumuz sağlam genini babadan alacak. Anneden sağlam geni de alabilir, çekinik geni de alabilir. O zaman bir çekinik geni taşır mı? Taşır. 2 ve oğlunun genotipleri farklı mıdır? Kesinlikle. Biri sağlam, biri hasta zaten. 3 taşıyıcı mıdır? Evet. 4 numaraya bakalım. Homozigot genotipte olamaz demiş. Hayır, olma olasılığı var. O yüzden Denizli yanlış. 5 heterozigot genotipte midir? Evet, taşıyıcıdır. Cevabınız Denizli şıkkıdır. Yine bir soy ağacımız var ve bu soy ağacımızda bir karakterin kalıtımı gösterilmiş. Soy ağacında numaralandırılmış bireyler için, bakın bireylerin cinsiyetleri belli değil. Dikkat edin. Şimdi şu ailenin 1 ve 2 çocuğu, şu ailenin 3 ve 4 çocuğu ve dikkat ederseniz 1 ve 2 tek yumurta ikizi, 3 ve 4 tek yumurta ikizi ve 2 ve 3'ten dünyaya 6 geliyor. 1 ve 4'ten 5 numara geliyor. Bu bağlamda bu bireyler için hangisi doğrudur deniliyor. 1 ve 2'nin, 3 ve 4'ün kalıtsal yapıları aynı mıdır arkadaşlar? Evet. Neden? Çünkü tek yumurta ikizleri.
5 ve 6'nın kalıtsal yapısı kesinlikle aynıdır diyemezsiniz. Çünkü bu bireylerin özellikle mayoz bölünmeyle oluşturacağı gametlerde ne tarz ne oranda bir çeşitlilik oluşur tahmin edemezsiniz. O yüzden kesinlik diyemezsiniz. 1 ve 4'ün kalıtsal yapısı 5 ve 6 ile aynı mıdır arkadaşlar? Aynı değildir. Çünkü 1 ve 4, 2 ile pardon 5 ve 6'nın anne ve babasıdır. Pardon, bir amca teyze şeklinde, bir de aynı diyemezsiniz. O yüzden cevabınız Adana şıkkıdır. 11. sorumuzda bir kovana ait kraliçe arının genotipi buymuş. Erkek arımız baskınmış. Bu arı kovanında meydana gelecek döller için hangisi doğrudur deniliyor. Şimdi işçi arılarımız ama şu kraliçemiz yumurtalarını mayozla oluşturduğunda yumurtaların genotipi bu olacak. Peki işçi arılar bununla bu birleşirse her iki özellik açısından baskın gene sahip olacaklar mı? Evet. O zaman işçi arılar birinci baskın, ikinci çekinik diyemezsiniz. Erkek arılar her iki özellik yönünden de baskın olamaz diyemezsiniz. Der misiniz? Bakın şu yumurtanın gelişmesiyle erkek arı oluşmayacak mı? O zaman baskın olamaz demeniz doğrudur. Lütfen dikkat edin. Unutmayın, erkek arılar döllenmemiş yumurtanın gelişmesiyle oluşur. Bu olay partenogenezdir. Ve bu bağlamda kraliçenin genotipine ve genotipine bağlı olarak oluşacağı gametlerin genotipine dikkat etmeniz gerekir. Kraliçe arı şu genotipli olabilir mi? Şimdi şöyle bir düşünelim. Kraliçenin bu yumurtası erkekle döllenirse heterozigot G, heterozigot B. Bu da eğer arı sütüyle beslenirse kraliçe olur mu? Kesinlikle olur arkadaşlar. O yüzden cevabınız Denizli şıkkıdır. Ve özellikle yine notumuz var. A ve B, A ve B sıfıra baskın. A ve B kendi arasında da eş baskındır denilmiş. Ve özellikle 22 artı YY gametinin oluşumu mayoz 2'de ayrılmama olduğunu kanıtlar diyebilirsiniz demiş. Sağ olsun Davut hocamıza, emeklerine sağlık diyoruz. Son simülasyon testiyle ünitemizi bitiriyorum. Hoşça kalın.